Selam, nasılsın? Ben Peri. Bugün konumuz çok fazla takı takmanın dönemi bitiyor mu? Yani bugün takı konuşacağız ama demek istediğim öyle hangi takı moda, hangi yüzük, hangi kolye moda değil. Onu şu an bir video yapabiliriz. Ama bugünkü asıl konumuz neden bu kadar fazla takı takıyoruz? Neden bu kadar moda? Tabii ki de hani takanlar için söylüyorum. Ve ayrıca bunun sonu nereye gidiyor? Çünkü bence bazıları için, kullanmayan insanlar için çok fazla takı kullanmak abartı diye düşünmüşlüğü olmuş olabilir veya hani nereye gidecek? Yani bu kadar takı takıyorsun ama ne olacak? Son yıllarda moda dünyasında bildiğiniz aksesuar patlaması yaşadık. Yani bir sürü kolye takmak, 7-8 tane yüzük takmak, ne bileyim işte bir sürü bileklik takmak ki ben bu arada seviyorum. Ben takı takmak kombini tamamlıyor. Fakat tabii ki de bunun da bir sınırı olduğunu düşünüyorum. O yüzden bu aslında birazcık tüketim çılgınlığına da gittiği için ve bazen kombinleri de bozabildiğini düşündüğüm için bu videoyu çekmek istedim ve zaten şu an bu konuşuluyor. Hani bu kadar takı takmanın sonu nereye gidecek diye. Ama genel olarak son yıllarda inanılmaz fazla aksesuar patlaması yaşadık. İşte az önce de söylediğim bir sürü takı kullanmak. Çünkü Instagram, TikTok, sosyal medyada gördüğümüzde çok güzel duruyordu ve ayrıca inanılmaz hoş duruyordu ya. Hani bayağı güzel duruyordu. Ben seviyordum. Çünkü bu fazla takıyı aslında sosyal medyada çok gördük. Instagram, TikTok, direkt sosyal medya. O yüzden onlarda da çok gördük. Ama aslında biraz moda değil, biraz daha kendini ifade etme şekli de denilebilir. Kendini ifade etme anlamı son yıllarda maalesef ki kayboldu. Çünkü moda endüstrisi bize biraz daha fazlasını al, daha fazla yap, daha fazla, daha fazla dediği için maalesef bu artık hani kendim için yapıyorum, kendimi ifade etmek için yapıyorum cümlesinden, anlamından uzaklaştı. Tabii ki de hala var, tabii ki de hala sadece sevdiği için böyle takılar kullanan, bir sürü takı takan insanlar var. Ben sadece genel olarak bahsediyorum ve günümüzden bahsediyorum. Yani onu da belirteyim dedim. Şimdi yeni bir dönemi başlıyormuş. Çünkü artık biliyorsunuz sosyal medya veya direkt yani her dakika her şey değiştiği için öyle diyeyim. Sadece sosyal medya yüzünden değil. Ama onun da bir etkisi var tabii ki de. Ama yeni dönem başlıyor. İşte sadelik. İşte sade minimal bir yüzük. İşte altın yüzük, ne bileyim altın bileklik. Yani pahalı görünüşümler artık çok konuşulmuyor. Daha çok işte zarif konuşuluyor. Sade bir yüzük, ince bir toka, yani ince bir bileklik, kolye. Her biri tek başına bir imza haline geliyor. Yani artık bir sürü yüzük yerine bir tane yüzük seni temsil ediyor. Ve sanırım tahminimce yeni şeye göre, yeni bir modaya göre diyeyim yani. Mesela genel olarak aksesuarlar daha çok bizi ifade edecek, bizi ifade eden şeyler olacak. Ama dediğim gibi bunların hepsi hani siz gelip hani yo ben <laughs> devam edeceğim de diyebilirsiniz. Çünkü ben de mesela takı takmayı, yüzük takmayı, kolye takmayı seviyorum. Ve bu şey demek değil, aa moda dedi ki Daha az takı kullanmak daha çok moda ya da çok daha fazla moda takı takmak çok daha moda. O zaman ben değiştiriyorum falan değil yani, bunların hiçbiri bu demek değil. Bu sadece var olan ve şu an aksesuar kullanımının nereye gittiğine dair bir görüş, bir araştırma diyeyim. Çünkü ben araştırdım, hani araştırmalarıma göre öyle diyorum ama sanırım daha çok işte yani tahminimce ve araştırmalarımın tahminine göre daha çok artık minimale gidiyor. Yani aslında hayır, minimale gitmiyoruz. Hani aksesuar olarak bahsediyorum. Çünkü minimalden çok hani anlamlı olacak. Ya bu arada hala öyle. Mesela biri bir sana bir önemli bir insan sana bir kolye verdiği zaman senin için o çok değerli oluyor. Ama işte sadece onunla kalıyor. İşte o çok takı kombinasyonundan uzaklaşıyormuşuz. Daha çok sade takılar, sade yüzükler falan daha ön planda olacakmış anlamlı bir şekilde. Ben bunun neyini seviyorum biliyor musunuz? Birazcık tüketim çılgınlığından uzaklaştırıyor. Tüketim çılgınlığından uzaklaştırmak tam olarak yani şundan daha mutluyum. Bilinçli bir alışveriş yapacak olmamız diyeyim. Belki yapacak olmamız yani. Herkes yapmayacak tabii ki de. Yani sadece güzel diye alıp gitmek değil, aynı zamanda bilinçli ve bilmiyorum ben bunun çok daha iyi olduğunu düşünüyorum bazı konularda. O yüzden bu fikri bu sebepten dolayı gerçekten seviyorum. Ve aynı zamanda insanı yetersiz hissettirmekten de uzaklaştıracağını düşünüyorum. Daha fazla alayım, daha fazlası gelsin. Sadece seviyorum diye değil, var olduğu için almaktan uzaklaştıracağını düşünüyorum. Benim için bence bu kesinlikle her yönden daha iyi olacak. Daha fazla düşünerek alışverişimizi yapacağız. Ve daha anlamlı olacağını düşünüyorum. Tabii ki de bu yine kişiden kişiye değişiyor ama her gün daha fazlasını istiyorum, daha fazla, daha fazlasını alayım, şunu yapayım, bunu yapayımdan bence daha iyi bir süreç olduğunu düşünüyorum. Bence moda yeniden kişisel hale gelebilecek bir noktada şu anda. Benim bu çok fazla takı takmadan bahsettiğim şu an sadece moda diye ve daha fazlasını sadece TikTok'ta, Pinterest'te gördüğü için alan insanlardan bahsediyorum veya tarzına uymadığı halde alan insanlar için bahsediyorum. Ve bu durum da onların suçu değil. Tabii ki de asla onların suçu değil. Sadece demek istediğim şey düşünmeyin hani tarzı çok fazla takı kullanan bir insanın bu durumdan etkileyeceğini çok düşünmüyorum. Çünkü zaten tarzı bu. Ama benim sadece demek istediğim almak için takı kullanan insanların, takı alan insanların bu şeylerden biraz daha uzaklaşacak olması. Çünkü şu anki günümüz diyor ki gerçekten ve ben bu konuda sevdim bu fikri yani. Ama tabii ki de herkes kendi tarzı için bir şeyler yapmalı. Ama mesela işte diyor daha çok sürdürülebilir olacak, daha materyaller daha iyi olacak. Senin için her biri daha değerli olacak. Bu fikri çok sevdim. Ama genel olarak bunu çok fazla takı kullanan ve bunun onun Tarzı hale gelmiş bir şey için bu geçerli değil tabii ki de. Her şey kendi tarzına, kişisel tarzına göre şekilleniyor. Bunu da bir dipnot olarak geçeyim dedim. Çünkü yanlış anlaşılabilir diye düşündüm. Öyle yani. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Eklemek istediğiniz bir şey olursa yorumlarda bekliyorum. Ve eğer modayı seviyorsanız da sizi kanalımda bekliyorum. Görüşürüz.